Çocuklarımızın güvenli ortamlarda keyifli bir şekilde vakit geçirmelerini sağlamak için devletimizin tüm imkanlarını köylerimize ulaştırmaya devam edeceğiz. E, kaymakamlık olarak tüm köylerimizde e, çocuk sayısının fazla olduğu, öğrenci sayısının fazla olduğu köylerimizde oyun parklarımızı yapacağız veya eskiyenleri e, modernize edeceğiz inşallah bir program dahilinde. Yüzleri hep gülsün, mutluluklar daim olsun.
Çok sıkılıyordum ama şimdi park olduğu için çok mutluyuz. Teşekkür ederiz Kaymakam Bey'e.
Arkaya gelin.